Ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı.
Biz Nuri Killigil'in çocuklarıyız. Trablus'ta, Azerbaycan'da, Doğu cephesinde, sonra İstanbul'da Haliç'te başını koyduğu yolda mücadele etmiş Nuri Paşa. Okudukça atalarımızın hatıralarını göğsümüz kabarır. Yıldırım projesini hayata geçirmek, asmanı germek en büyük hayalim. Ama bir o kadar hayalini kurduğum şey de oğlumun büyüyünce babasıyla gurur duyması. Oğlum daha çok ufak. Elbette onu babasız bırakmaktan endişe duyarım. Ama çocuklar babasız büyür de vatansız büyüyemez.
Çocuklar ne vatansız büyüsün ne de babasız.
Güzel, tamamdır. Titanyum kabloların tedariğiyle ilgili bir gelişme var mı Kübra?
En son Sezai Paşa ile siz görüştünüz.
İhale için teklif aldım demişti. Sana mail atacaktı.
Yok, gelmedi. Vardır Sezai Paşa'nın bir bildiği.
Aynen, acelesi de yok. Peki sen ne biliyorsun Kübra?
Anlayamadım.
Ne zamandır buradasın?
Biliyorsunuz. Babamı 15 Temmuz gecesi şehit ettiler. Cenazede Davut kumandan gelip elimden tuttu. Buraya getirdi.
Evet biliyorum. Benden eskisin. O sıralar ben sırt üstü yatıyordum.
Yaşam savaşı veriyordunuz.
Ya aman ne savaş. Serumlarla, iğnelerle, ilaçlarla boğuşuyordum.
Siz bütün arkadaşlarımızın idolüsünüz.
Ne diyorlarmış hakkımda?
Onlara sorarsınız. Ben öyle laf taşımayı sevmem ama... bence sizin yaşadıklarınızı yaşayıp böyle kutsal bir şeyin peşinde dimdik durmak kahramanlıktır.
Ne kahramanları var bu ülkenin Kübra. Bize düşmez o paye.
Gündüz Bey, misafiriniz var.
Müsaadenizle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok sevindim gelmene Altay.
İhtiyarın emri artık böyle.
Ha, kumandan istedi diye geldin yani.
Yok öyle demek istemedim. Öyle değil tabii.
Ya nasıl?
Yıllardır kimse bana yiğit dememişti.
Ben babamdan izin almıştım. Beşiktaş'ta futbolcu olacaktım.
Beşiktaşlı mısın?
Beşiktaşlıyım tabii.
Sucuk da atalım bakalım.
Baba ben çok acıktım.
Vallahi ama gel bakayım buraya. Gel. Gel bakayım sana bir yürek vereyim şöyle. Ha.
Yavuz'um yeni attım mangala onları. Daha pişmemiştir o.
Yok ya oldu gibi o.
Sevmedim. Ben et yerim sonra.
Allah Allah. Sana vereyim mi gündüz?
Yok ben daha çıkmadım.
Heh. Vay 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 vay. Cengiz Kaptan'ın keyfi yerinde. Tabii dün iki tane attılar ya Fener'e.
Benim de keyfim yerinde Yavuz amca. Dün Ankara Gücü'ne 4 attık.
Oğlum kim ne derse desin bu sene şampiyon Fener.
Sordun mu Yavuz amcana?
Yok baba sen sor.
Hayırdır?
Adam senin hayranın, dilinden düşmüyorsun.
<laughs> Aslanım benim. Ne soruyor peki?
Utandı demek. Annesiyle konuşmuş da. Çok meraklı senin bu mühendislik işlerine. Yavuz amca bana uçak yapmayı öğretir mi diyormuş.
Oho, uçak hem de ha?
Ya.
Hani topçu olacağım diyor bu.
Büyüyor artık.
Büyüsünler, büyüsünler. Güzel bir ülkede büyüsünler. Bunlar bizim geleceğimiz.
Ha, Kudret Paşa da gelmek üzere. Nasıl gidiyor mangal?
Vallahi kaptan tam senin dediğin noktadayız.
Hotel Bravo, Charlie Bravo.
Aynen öyle. <laughs> Herkes başının çaresine baksın yani.
Ya.
Aa geldi zaten. Hı? Kaptan gel sen böyle.
Geldim.
Komutanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yavuz.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi sağ ol, sağ ol, var ol. Ne iyi ettin ya?
Siz de hoş geldiniz.
Tanıştırayım. Yüzbaşı Sezai.
Ben de öyle.
Cengiz, kolay gelsin. Hazır mı etler?
Hazırız komutanım.
İyi, hadi bakalım.
Paşam sizi şöyle alalım. Siz de böyle buyurun.
Komutanım buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Aslan parçaları. Büyüyünce ne olmak istiyorsun bakayım?
Sporcu, sanatçı, politikacı ya da bilim adamı olacağım ben.
<laughs> Aferin sana. Ya sen?
Uçak mühendisi.
Fevkalade.
Baba biz çıkıp dışarıda top oynayabilir miyiz?
Tabii oynayın oğlum. Hadi.
Başınızı şişirmesinler şimdi. Siz de rahat rahat sohbet edin. Biz de çıkalım. Var mı bir eksiğiniz?
Ah, her şey çok şahaneydi. Teşekkür ederim sevgilim.
Afiyetler olsun.
Paşam biz komutanımla tanıştık ama pek sohbet edemedik.
Size daha önceden bahsettiğim gibi Sezai Sirmen. Yıllarca kendisini takipteydim. Size tanıştırmak için de yüzbaşı olmasını bekledim.
Hayırlı olsun, rütbeyi almışsınız.
Aldım. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Kendisi silahlı kuvvetlerin medarı iftiharı gençlerimizdendir.
Estağfurullah komutanım.
Kudret Paşam öyle diyorsa öyledir ama.
20 sene sonra bizim oturduğumuz makama oturacak kendisi. Bizim başladığımız işlerin de geleceği olacak.
Gelecekten umutluyuz öyleyse.
Elbette Mustafa Kemal'in askerleriyiz biz Cengiz. Umutsuzluğu ve karamsarlığı asla yanımıza yaklaştırmayız.
Yalnız komutanım, devlette de silahlı kuvvetlerin içinde de bir kazan kaynıyor. Tehlikeli görmüyor musunuz bu durumu?
Uyanık olacağız Yavuz. Bu devletin başında iki tane musimet vardı. Bunlardan bir tanesini 2 yıl önce yakalayıp içeriye attık. Diğeri de aynı sene ne hikmetse Amerika'ya gitti.
Fettah Dahhak Amerika'dan bir daha dönmeyecek diyorlar. Doğru mu sizce?
Şartlar olgunlaşmadan dönmez.
Her yerde adamları var. Devlet içinde devlet kurmuş resmen. Daha ne kadar olgunlaşacak şartlar paşam?
Hayali Hümeyni'nin yaptıklarını yapmak. Hatırlayın. Irak'ta sürgündeydi. Irak, İran'ın baskısıyla onu sınır dışı etti. Fettah'ın şimdi Amerika'ya gitmesi gibi o da Paris'e gitmişti. Küçük bir köyden tüm yandaşlarına, bütün dünyaya seslendi. Kendisine taraftar ve güç topladı. Bu da Amerika'daki malikanesinden aynı şeyi yapıyor. Batılı sözde müttefiklerimizin de işine yarıyor bu durum. Ne zaman Hümeyni'nin İran'a dönüşü gibi onu milyonlarca kişinin karşılayacağı bir ortam oluşursa işte o zaman döner.
Komutanım, bunların çıkardığı bir dergi vardı.
Sıkıntı dergisi.
Sıkıntı gibi, evet. O dergi. O da 79 yılında çıkmadı mı?
Aynen. Yıl da aynı, ay da aynı. Yani Şubat 1979'da Hümeyni İran'a şaşalı bir dönüş yaptı. Fettah da sıkıntı çıkarmaya başladı.
Taraf olmayan bertaraf olur dedi.
Yiğit. Oğlum yavaş biraz.